Dünya makarna ihracatının yüzde altmış birini gerçekleştiren İtalya'da yirmi yedi kilo. Türk insanının makarnanın besin değerini yeterince bilmediğini açıklayan İtalyan De Cecco markasının ithalatçısı Ferda Ulaşoğlu, C N B C'ye ilk etapta Türkiye'de makarna tüketiminin kişi başına yıllık sekiz kiloya çıkarmak olarak hedeflendiğini söyledi.
Makarna bilinenin aksine kilo aldırmayan, enerji veren ve karbonhidrat değeri yüksek bir besin. iki milyon ton olan dünya makarna ihracatının yüzde altmış birini gerçekleştiren İtalya'nın en büyük makarna markası De Cecco, Türkiye'de İtalyan restoranları ve beş yıldızlı oteller tarafından tercih edilse de Türk tüketicisi markayı yeterince tanımıyor. De Cecco markasını Türkiye'ye getiren Ferda Ulaşoğlu, De Cecco'nun İtalya'da en aranılan marka olmasına rağmen Türkiye'de tanınmamasının nedenlerini şöyle anlattı.
Eski Tarım Bakanımız makarnanın ithalatını e, yasaklamıştı. Tabii tam tanıtma aşamasında yoğun bir şekilde satışa başlamışken makarna ithalatının yasaklanması bizim e, tanıtımımıza sekte vurdu. Fakat yeniden e, makarna ithalatımız açıldı. Eylül ayında yeniden makarna ithalatına başlayacağız.
Restoranlarda çabuk servis yapılabilmesi için makarnanın önceden kaynatıldığını hatırlatan Ulaşoğlu, bu süre içerisinde makarnanın yapışmamasının önemini de vurguladı.
Özellikle restoranın tercih sebeplerinden bazıları kalitesinin farklı olmasının yanında müşteriye daha hızlı servis yapabilmek için daha önceden ön haşlama işlemi yapılıyor. Bu sürede diğer makarnalar yapışıyor ve şekli bozuluyor. Fakat De Cecco'da böyle bir sorun yok.
Türkiye'de makarnanın İtalya'dan farklı olarak daha küçük üretildiğini belirten Ulaşoğlu, Türkiye'de az tüketimin sebeplerini ise şöyle açıkladı.
İtalya'da sos çeşitleri çok fazla kullanılıyor. Türkiye'de sos konusunda yeterli bilinç yok. Çünkü her gün aynı yemeği yeme, yememe isteğinden kaynaklanıyor Türkiye'deki tüketimin az olması ve makarnanın ne kadar faydalı olduğunun bilinmemesi gibi nedenlerden dolayı tüketim çok düşük.